Evet arkadaşlar, videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Şu lige bir bakacağız. Ligde şu anda 179 171, ikinci ile aramızda 8 puan var. 8 yıldız var. Şimdi bir de arkadaşlar bakın şurada yapılan yanlış bir şeyden bahsedeceğim. Klan olarak esasında iyi gidiyoruz. Kaç saldırı yaptık? 12, 11 köyü yendik arkadaşlar. 12. köye saldırı düzenliyoruz ama yaptığımız hata şu arkadaşlar. Şimdi diyelim gelişmek istiyorsunuz. Biz de arkadaşlar savunma yükseltiyorlar. Arkadaşlar savunma yükselterek iyi bir savunma kesinlikle elde edemezsiniz. Bundan bir kere vazgeçin. Bakın bu savunma yükseltmesinin bize sadece katacağı 200 can katıyor arkadaşlar. Saniye başına hasar 8 arkadaşlar. Sadece 8. Ve vuruş başına hasar da 15. Bak vuruş başına hasar 15. Saniye başına hasar 8 ve isabet puanında da can olarak da 200. Yani 10.000 başkent altına harcıyorsunuz. Sadece kazanım bu arkadaşlar. Ama halbuki arkadaşlar böyle savunma yükseltme yapmak yerine şurada harabeleri açsalar, bakın bu harabeye 4000 harcıyorsunuz, 2 tuzak kazanıyorsunuz. Diğer harabeye bir bakalım. Bakın şuradaki harabe 10.000 başkent altını harcadığınızda bir kere çoklu top kazanıyorsunuz. Bir de süper büyücü kulesi kazanıyorsunuz. Bakın sadece çoklu topun enerjisine bir bakalım. 1800 isabet puanı alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın 1800. Buradaki kazanım sadece 200 isabet puanı almak mı daha iyi yoksa 1800 almak mı? Arkadaşlar 1-2 katı bile değil. Kaç kat? 9 kat isabet puanında fazlalık var. Bakın vuruş gücü olarak bunun vuruş gücü 8 saniye başına hasar. Hatta vuruş başına hasar da 15 desek 15 artı 8 dediğimizde 23 kazanıyorsunuz vuruş gücü. Bunda arkadaşlar vuruş ne kadar? 222. Bakın neredeyse 10 katı. Yani yazıyoruz, uyarıyorum ama belki yazıları okumuyor kimse, bilmiyorum ama kesinlikle savunmanızı yükselterek gelişme aşamasında iyi bir savunma elde edemezsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken, hatta burada, hatta şu muydu? Hangi harabeydi o? İkincisi.
Hatta burada bir de süper büyücü kulesi var. Büyücü kulesini de baz aldığınızda yani 10 katından daha iyi bir savunma elde edersiniz harabeleri açtığınızda. Kesinlikle savunma yükseltmeyin. Harabeleri açın arkadaşlar. Bakın daha iyi savunma elde edersiniz. Mesela 4. harabe şöyle baktığımızda görüyor musunuz kaç tane savunma veriyor? Hava bombası veriyor. Çoklu havandan bir tane ilave veriyor. Yani siz şurada bu havanı yükseltmek yerine burada arkadaşlar çoklu havanı direkt açın. Bakın çoklu havan, sonra bomba kulesi, hava bombası üçünü veriyor. Yani bunu açmak yerine gidiyor arkadaşlar bunun yükseltmesini yapıyor. Bu çok yanlış arkadaşlar. Bakın defalarca da klanı uyarıyorum. Ama belki mesajlarımı okumuyorlar bilmiyorum ama yani iyi bir savunma yapmak istiyorsanız kesinlikle savunma yükseltmeyin arkadaşlar. Harabeleri açın. Savunmanız çok daha güçlü olacak. Bizim işte klanda yaptığımız temel hatalar, işte yapacak bir şey yok. Burada belediyeyi yükselteceğiz. İlk önceliğimiz bu. Yani belediye yükselttikten sonra kesinlikle dediğim gibi böyle savunmaları yükseltmiyorsunuz. Burada harabe açıyorsunuz. Belediye yükselttikten sonra yeni harabeler çıkacak. Çıkmadı şu anda. Diğer tarafa da bir bakalım. Büyücü Vadisi'ni de açtık. Burada bir şey yapamıyoruz. Çünkü var mı? Şuraya bakayım. Harabelerde görüyor musunuz ne kadar savunma veriyor bize? Kesinlikle harabelere yönelin arkadaşlar. Savunma yükseltmesi yapmayın. Bunu da kanala yükleyeyim. Umarım bizim arkadaşlar da izlerler. Bundan sonra bu hataları umarım yapmayız. Çünkü klan olarak bütün arkadaşlar iyiler ve güzel de saldırılar yapıyorlar. Dediğim gibi şu aşamaya kadar yaptığımız saldırı arkadaşlar 12. klanı yenmek üzereyiz. Yani 11 tane klanı yendik. Bize saldıran şu aşamada yok. Klan gayet başarılı gidiyor. Dediğim gibi klanımız ligde de son oynadığımız 5 ligin 5'inde çıktık. Zaten klanda 5-6 ay oldu kuralı. İlk sezon sanırım ligde çıkamamıştık. İlk klanı kurduğumuzda o zaman çok azdı. Şu aşamada Fırat da bir saldırı yapıyor. Ben de birazdan saldırılar yapacağım. Evet, Fırat 3 yıldız. Bakalım gelecek mi? Şu şey biraz sıkıntılı, tekli cehennemi ama yani gelebilir. Çünkü korucu birlikleri korursa, korucu ölmezse 3 yıldız gelir ama ilk korucu inşallah ölmez. Çünkü korucu birlikleri canını artırıyor. Korucu ölmesin. Evet, korucu vuruluyor şansına da biraz şanssızlık. Korucu vuruldu. Yani şurada vurulursa yok, gelmez. Gelmeyecek ama olsun. Şu uzaktan vurabilir mi?
Birinci seviye. Normalde hayvanları seviyesi iyi olsa belki. Ama X ayı da var ya. Yok hayır gitti. Gücü çok. Evet. Olsun yine güzel saldırıydı. Eline sağlık Fırat. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sadece bu hususu sizlerle de paylaşmak istedim.